Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. yirmi iki yirmi dokuz Aralık haftası kahve falınızda neler var ya da neler çıktı? Sizler için niyetlendim. Tabii ki güzel bir hafta diliyorum. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzellikler sizi bulsun arkadaşlar. Bakalım bu haftaki kahve falınızda neler var? Hadi gözünüz aydın, bir sıkıntı gider. Hangi konularda çok ilginç konular? Hmm, arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Çok arada derede bir konu ama bir sıkıntınız gidiyor. Ciddi bir sıkıntı gidecek. Bu ailedeki maddi konular mı? Ailedeki bir kişinin iş konusu mu? Şimdi şuradaki görselde, şu görseli önce bir açıklayalım. <clears throat> Bir şeyden vazgeçiyorsunuz. Tamam, vazgeçtim ya diyorsunuz ve oh diyorsunuz vazgeçtiğiniz şeyle alakalı. Bu, e, bu haftanın e, tam böyle maddi konular ile aile bölümü arasında kalmış bir görselde çıkıyor. Ayrıyeten tabii onları da yorumlayacağım ama burayı biraz yorumlamak lazım çünkü sıkıntı oradan gitti. Şimdi aile içerisinde belirsizlik içinde olan para konuları mı? Ya da ilişkilerde e, bazı konular mı? Ama e, bir taraftan böyle yüzünüzü kapatmış, çok da yapmak istemediğiniz bir şeyi, e, hani kararsız kaldığınız bir şeyi mecburi olarak yapıyorsunuz. Elinizle böyle sanki üstünü, yani bir yere böyle bir şeyi sanki sokuyorsunuz, orası parçalanıyormuş <laughs> gibi bir görsel var şimdi. E, kolektif olduğu için de çok bireysel anlatmak istemiyorum ama <clears throat> arkadaşlar toparlıyorum. Bir süredir çözmek istediğiniz bir konu var. Bu konu hayatınızda sanki bir şeylerden de vazgeçmenizi gerektirecekmiş gibi, karar vermek isteyip de veremediğiniz, böyle mi yapsam şöyle mi yapsam dediğiniz bir konuda bir karar vereceksiniz. Sonuçlarına hazırım derken inşallah kötü çıkmaz der gibi de böyle düşünceli çıkıyorsunuz. Yani ana konu bu aslında. Şimdi ilişkilerden başlayalım. Biraz ilişkilere de yakın olduğu için geçtiğimiz haftalardan hafta başı itibariyle sıkıntı olmuş, bir süredir bilinmezliğin içerisinde olan bazı konular var. E, bu konular ana konularınız arkadaşlar. Yani geçtiğimiz haftayı bu haftayı alın gibi bir görsel var. Burada yeter artık ama çok uzadı bu iş dediğiniz bir konuyu çözmek için el atıyorsunuz. Yalnız elinizi attığınız yer biraz karışık. Belki geçen haftadan atmış olduğunuz bir karışıklığı bu hafta pazartesi itibariyle de devam ettireceksiniz gibi. İnat etmişsiniz. Geçmişten gelmiş olan işte bir sağlık konusu deyin, aşk konusu deyin, evde yapılması gereken bir tadilat deyin, neyse konu pazartesi günü elinize almış görsellerinde çıkıyorsunuz. İnat etmişsiniz, artık bunu benim çözmem lazım, hızlıca hareket etmem lazım diyorsunuz.
Burada eğer bu ilişkilerse karşınızdaki kişi size eliyle sanki sen ne yapıyorsun der gibi. Bu da pazartesi ve salı günü özellikle ilişkilerde karşınızdaki kişiden beklentilerinizle alakalı hayır diyebilecek bir karakteri de gösterir. Yani eşinizden bir talepte bulunursunuz, hayır der. Ya da işte ne bileyim sevgilinizle bir şeyi konuşmak istersiniz, bir talebiniz olur, hayır der gibi düşünün. Aynı zamanda önünüzde direten kişiler var, inat eden kişiler var. Pazartesi, salı hane ya da ilişkilerde direten kişilerle siz de direnişte görünüyorsunuz. Tartışmaya açık alanlar da diyebiliriz. Burada <clears throat> e, güzel tarafı hızlıca bir geçişiniz var. Ve bu hızlıca geçişle birlikte önünüzde bir kapı açılacak. Kapı diyorum ama kapının anahtarı görseli var. Yani aslında takılıp kaldığınız, çözmek istediğiniz konularda bu hafta önünüzde bir ışık var. Nasıl yapacağınızı, nasıl çözeceğinizi belirgin hale getirecek. Ya konuşmalarınız daha sakine gidecek ilişkilerde ya da evinizde yapmaya çalışıyor, ya bir de şöyle yapayım ya dediğiniz konular çarşambadan itibaren önünüzde aktif görünüyor. Ve çarşambadan sonrası biraz daha rahat böyle e, bugün yarın bugün yarın dediğin, dediğiniz konular ya da haber beklediğiniz konularda cuma günü güzel haberler alma, e, cuma günü yapılan konuşmalarda önünüze engel çıkartabilecek kişiler olsa da konuyu çözeceğiniz görselleri var. İlişkilerde bu hafta özellikle cuma günü için şunu diyebilirim. Karşınızdaki kişinin kafası dolu, yoğunluğu var herhalde diyeceğim. Siz parça parça bir konuyu kendi başınıza çözmeye çalışacaksınız. Hafta sonu e, hanede yatan birisi bir rahatsızlık olabilir. Onunla konuşmalarda biraz tartışma, inat eden bir konu. Doktora gitmiyorum, yapmıyorum, içmiyorum diyen bir kişi olabilir. Üst bantta e, ilişkilerden çok hafta sonu arkadaşlar biraz daha ben dediğiniz, kendinizle alakalı yapmak istediğiniz işleri yapmaya çalıştığınız bir hafta diyebilirim. Üzerine basıyorsunuz çünkü birilerinin. Şimdi sizden birileri mesela dedi ki işte şunu yapalım. Hayır yapmayacağım, ben bunu yapacağım. Biraz böyle e, çevrenizi çok mu dinlediniz bu aralarda, hani biraz kendi kendinize kalmak istiyorsunuz sorusu benim kafama geldi açıkçası. Çünkü e, önünüze düşen insanları görmezden geleceksiniz. Beklenti içinde olan insanları biraz görmezden gelip ben şunu bitirmeliyim, ben şunu yapmalıyım, ben yalnız kalmalıyım gibi e, konular gündeminizde olur. Şimdi bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Evet, belki de hafta sonu, e, hafta içi kurtulduğunuz bir sıkıntıdan hafta sonu e, bundan sonrasıyla alakalı ne yapacağım düşüncesine girebilirsiniz. Hafta sonu iki yol var. İki yola gitme ama yola gittiğiniz yerde böyle birisiyle karşılıklı görüşmeden çok sizi yalnız görüyorum. Gidip yapmak, çözmek istediğiniz bir iş mi, bir ziyaret mi, ama oradan çok kafanızın içindekiler dolu. Hani bir yere gidiyorsunuz ama kafanızın içindekilerlesiniz, oradaki kişilerle değilsiniz gibi görseller var.
E, sağlık konuları alt bantta gene e, aynı şekilde e, dikkat ediniz tabii ki. E, Cuma cumartesi özellikle sağlık konularında e, yatıracak konulara, hane içerisinde birisi de olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Gelelim maddi konulara. Şimdi maddi konularınız gene geçtiğimiz haftaya bakıyorsunuz. Yani burada artık son hafta e, bunların beni halletmem lazım dediğiniz işleriniz mi var? Ya da e, beklenti içinde olduğunuz paralarla alakalı mı? Ya da e, bir beklentiniz var ama bunu pazartesi, salı, çarşamba neredeyse ortaya çıkarmıyorsunuz gibi bir görsel var. Ve geçmişe doğru bakar görselleri, geçtiğimiz haftalara doğru bakar görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada dimdik ayakta değilsiniz, yatar pozisyondasınız. Yani bu da aslında bir kısım için tabii ki sağlıktan dolayı evde kalmayı ifade edebilir ama hani sakin bir bekleyişten çok biraz gergin bir bekleyiş görseli var. Her şey, çevredeki olumsuzluk yok ama sizin beklenti içinde olduğunuz bir konu sizin kafanızın içerisinde ve vızır vızır görsellerinde çıkmış. Salı, e, önünüze düşen işler ya da para konuları biraz şey, basamaklı gibi. Hani o, bunu çözdük cepte, bunu da çözelim cepte ama küçük küçük konular. Böyle çok da sizi yoracak konular değil ama tabii ki el attığınız zaman çözmeniz gereken ufak tefek pürüzlü konularınız işinizle alakalı olabilir. Para gelmesinden çok haberleşmenin yoğun olduğu bir gün diyebilirim. Paradan çok kuş görselleri haberleşmeyle alakalı. Hafta başı eğer başlamış olan bir işiniz varsa, yani geçmiş haftalardan getirdiğiniz değil de bu hafta yapmaya çalıştığınız yeni bir iş gibi düşünün. Yeni bir ödeme gibi düşünün. Varsa şayet çarşamba günü bununla alakalı e, olumlu bir e, görüşme, konuşma, ödeme yaparsınız diyebilirim. Bir de iş yerinde M ya da N harfinde olan bir kişi e, önünüze bir şey yığabilir. Sanki böyle birikmiş bir şeyi yığıyor da e, onu çözmeye çalışıyorsunuz ya da ailenizden birisi bir borç mu çıkartıyor, bir alacak mı çıkartıyor gibi bir şey yığan birisi var önünüze. Onunla bir perşembe günü uğraştığınız görselleri var. Cumartesi günü parasal konularla alakalı itiş kakış bir görseliniz var arkadaşlar. E, bu itiş kakışta sanki böyle birisini e, hani birisi sizin üzerinize doğru gelip çekil kenara bir dakika tamam ya der gibi böyle konuşmalarda size gelen konuşmacı kişileri kenara ittiğiniz bir konuya çok fazla takıldığınız, onu çözmeye çalıştığınız ve çözeceğiniz görselleri de var aslında. Yardım mı almak istemiyorsunuz? Destek mi almak istemiyorsunuz? Hani böyle kendi başıma halledeceğim konular mı gelecek bu hafta diye düşündürttü açıkçası görseller. Şimdi buradan neler var? Hemen şuradaki görseli söyleyeyim. Eş, partner olarak geri çekilmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Kafanızda uzayıp giden konular var ama karşınızdaki kişi de sizden beklenti içinde çıkıyor. Bu konular pazartesi itibariyle aktif olabilir. Salı gene konuşmalar, görüşmeler. Çarşamba günü yapmış olduğunuz konuşmalarda, <laughs> görüşmelerde böyle net cevaplar vermekten çok biraz böyle ee, Hallederiz cevapları verirsiniz. E ondan sonra da o konular aslında biraz kapanır. Ama mesela çarşambadan sonra buraya göre aile içerisinde bir kişiyle uğraşacağınız görselleri var. İşte çocuğunuz deyin, anneniz, birisiyle uğraşma görselleri de var. A ve N harfi var ya da M harfi gibi çıkmış. İddialaşma da var bu arada. Birileri sizinle iddialaşıyor. Yaparsın, yapmazsın, gelirsin, gelmezsin, gidersin, gitmezsin gibi. Şimdi şu alan aslında bir sıkışıklığınız var. Ve bir bölümü de gitti. Şimdi bu sıkışıklık yine aynı ortada çıkıyor. Ailenin parasal konuları mı? İş yerinde bir aşk mı? Hani böyle orası işle para karışmış görselleri var ve bir sıkıntınız gidiyor. Hani iş yerindeki bir parasal konuyu çözüp daha bir rahatlayacaksınız da eşinize, sevginize daha mı rahat davranacaksınız düşüncesi oluşuyor kafamda nedense. Neyse, sonuç olarak bu halletmiş olduğunuz konudan sonra önünüz açılıyor. Üstü de açılıyor gördüğünüz gibi. Yani bu hafta aslında Başak Burçlarının bir şey çözülüyor. Gün vermeyeyim burada diyeyim ama bir şey çözülüyor ve bu çözülen şeyden sonra da oh diyorsunuz. Tamam. Az da olsa demeyeyim, üçte iki oranında hallettim. Biraz kaldı ama iyidir der gibi görsellerinde çıkıyorsunuz sevgili Başak Burçları. İlginç bir faldı. <laughs> Dediğim gibi çok bireysele yakın bir faldı ama kolektif olarak yorumlamaya çalıştım. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun sevgili Başak Burçları. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.